Herkese iyi akşamlar. Inter, Inter Teknik Direktörü Inzaghi ile yapacağımız bu maç sonrası basın toplantısına hoş geldiniz. İngilizce, Türkçe ve İspanyolca olarak çevirileri dinleyebilirsiniz ve sorularınızı almaya başlayabiliriz. Thomas, sizin sorunuzu alalım. Başımızı dik tutmamız gerekiyor ve aynı şekilde devam etmeliyiz. Tabii ki pişmanlıklarımız var. İstediğimiz bir skor değil bu. İstediğimiz bir sonuç değil ancak City takımını tebrik etmemiz de gerekir. Bizim açımızdan büyük hayal kırıklığı ve City takımı bu akşam mükemmel bir maç oynadı. Ancak biz de çok iyi bir maç oynadığımızı düşünüyorum. Kaybetmeyi hak etmedik ve böylesine mükemmel bir final oynadık. Bu akşamki Inter taraftarına ne söylemek istersiniz maçtan sonra? Hepsinden teker teker hepsine teşekkür etmek isterim çünkü hepsi harika bir iş çıkardı bu akşam. Böylesine güzel bir an yaşattılar bize buraya gelerek. Bu kupayı Inter taraftarıyla paylaşmak harika olurdu ve bütün dünyanın kalanıyla da paylaşmak. Ancak bu akşam bunu hak eden takım City oldu. Ancak ben yine de şunu söylemek isterim ki oyuncularımı kimseyle değişmem. Herkese iyi akşamlar. Maçtan önce insanlar bir gün önce uyuyamayacağınız konusunda alay ediyorlardı. Belki de bugün yine bugün belki muhtemelen uyuyamayacaksınız. Çünkü çok zor bir durum.
Şöyle bir durum var ki bu hayal kırıklıkları sizin gelişmenizi ve olgunlaşmanızı sağlayabilir. Böylesine bir finalde yirmi beş dakika boyunca böyle güçlü bir rakibe karşı oynamış olmak, böylesine bir yoğunlukta, böylesine bir atmosferde oynamak tabii ki kolay değil. Ancak olacak olan yine oldu ve başaramadık. Ancak başımızı dimdik tutup yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Diyorlar, her zaman kazanmak istemişsiniz. Manchester City dünya şampiyonu bir takım. Bu akşam, bu akşam da çok güzel bir maç oynadılar. Guardiola'yı tebrik etmek istiyorum. Çünkü Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya her zaman yaklaşmış bir teknik direktör. Daha önce de bütün maçlarda finale yaklaştı. Her şeye rağmen Inter taraftarı sizi çok iyi hatırlayacak. Geçen yıl Liverpool'u anahtar bir an olarak hatırlattınız. Bu yıl da size finale ulaşma hissini verdi mi peki? Peki bu, bu final tabii ki bir sonraki dönem için bize önemli bir motivasyon verdi. Tabii ki bu turnuvaya bağlı olarak bundan sonrası şekillenecek, belli olacak. Oyuncularımla ilgili seçimler. Geçen yıl Liverpool'a karşı oynanılan tabii ki oyunla aynı değil bu. Geçen yıl şunu fark ettim.
Son on altının çok daha ötesine gidebileceğimizi hissetmiştim geçen sene. Ve o zihniyeti, o mentaliteyi ve o ruhu kazanmak tabii ki biraz deneyimle oluyor. Ancak bu yıl tabii ki bunu yaşamış olmamızın gururu var. Geçen yıl Liverpool ve Real Madrid gibi takımlara karşı oynadık. Onlar ulaştılar finale. Ancak
Esnasında. Bir de son dakikada
Questo è spento.
maçtan önce planladığınız gibi mi gitti her şey? Ee, yoksa yanlış giden bir şey oldu mu? Planınız dışında giden bir şey oldu mu? Bir de son dakikada Lukaku'nun kaçırdığı golde Lukaku yerine kendisi olmak ister miydi o anda o pozisyonu içerisine giren? Teşekkürler.
Ma per quanto riguarda insomma le occasioni finali, Lukaku, Dimarco, Gosens, sono state tantissime, chiaramente avremmo meritato di più, il piano partita era questo.
tabii ki planladığımız maç buydu. Planladığımız oyun buydu. Ancak ilk yarıda belki kendimizi pozisyonlama açısından daha iyi olabilirdik. Ancak bunun da tabii ki riskleri var ve bu riskleri göze alarak oynadık. Manchester City'ye karşı oynamış olmamız ve kalecimizin bu kadar iyi kurtarış, kurtarışlar yapmış olması da beni çok gururlandırıyor. Evet Simone, sizin sorunuzu alalım. Tekrar sizi tebrik ederim. Bu kadrodaki hiçbir oyuncuyu değiştirmezdim dediniz. Şimdi size şunu sormak istiyorum. Uluslararası olarak baktığımızda Inter asla hocasını da değiştirmez diye mi bakıyorsunuz? Ve bir de diğer sorum da ikinci yarıda biraz daha farklı bir oyun sergilediniz. Bunun sonunda uluslararası bir teknik direktör olabileceğinizi düşünüyor musunuz? Bunu zaman gösterir. Ancak fikrimi bu konuda söyleyebilirim. Şu konuda gururluyum.
Oyuncularımın City'ye karşı oynamış oldukları bu maçta gerçekten fevkalade anlar yaşadık ve gördük. Tabii ki şunu da söyledim ben oyuncularıma, işler herkesin, hepimizin umduğu gibi de gitmeyebilir. Ve belki biraz daha şanslı olmamız gerekebilir. Ancak bütün detayları dikkate alarak hazırlanmalıyız. Ancak tabii ki bu akşam bizim için büyük hayal kırıklığı. Açıkçası bütün taraftarları, taraftarlarımızı kırmak istemezdim. Hepsinden tek tek özür dilemek istiyorum ve ve yarı finallerdeki, çeyrek finallerdeki yaşamış olduğumuz başarıların devamı beklendi belki bu akşam taraftarımızca. Oynadığımız son yirmi maçta hepsi de ayrı zorlukta maçlardı ve bunlardan bir tanesi final finaldi ve bu şekilde zor bir sezon geçirdik.